Görüşürüz. Hacı abi gidiyor mu? Ha, biz de iskele doğru geleceğiz. Şöyle bir ben bisikletimi hiç çekmedim ya. Dur bisikletimi şöyle bir çekeyim. Bu benim arkadaşlar. Bu arada şarkıdan hepinize sevgiler saygılar. Bu benim yeni bisikletim. Kayıt altına alıyorum. Yarın bugün bir şey olursa elimde belge olsun. <laughs> Yani geçen videoda demiştim. Gayet güzel bir bisiklet kardeşimiz getirdi Almanya'dan, sağ olsun biraderim. Bundan sonra canlı yayın video çekmek için kullanacağımız bisikletimiz bu. Burada bir tane daha var. Bu da güzel bir bisiklet. Şimdi biz böyle bir çıkalım. Almanya'dan Tamer Demir gelmişti biraderim. Bugün Şarköy'de son günü. Almanya'ya gidecek. Gitmeden şöyle bir video çekelim hem sahilde bir tur atalım. Hadi Kamil abi. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bakalım. Evet, bisikletimize bindik. Dediğim gibi bundan sonra videolarımızı bu bisikletimizle çekeceğiz. Böyle Şarköy'ün aralardan hava çok bulutlu. Sabah erken saatlerdeyiz yine. Az önce dediğim gibi biraderim Almanya'ya gidiyor. Bugün Almanya Nürnberg'de yaşıyor. Gitmeden son gününde çorba içelim istedik beraber. Arkamdan da araba yanaştığı zaman var ya, ayar oluyorum ben. Geç kardeşim geç. Gidiyorum da Tamer geliyor mu acaba? Görmüyorum yani, geliyordu gelmedi. Ya dikkatten kaçırdı.
Allah. Tamam geliyorum dedi. Sahile inmiş olabilir. Arkamdan beni gözden kaçırırsa. Soldan da gitmiş olabilir. Neyse. Kaybettik birbirimizi. Sahilde buluruz. Şu yerdeki parke taşları yeni yaptılar ama bunları yapacaklarını asfalt yapsalardı 10 numara olurdu. Yeni yapılan yerlerde bile bir dünya eksiklikler, çökmeler, hatalar görüyorum ben. Nereden görüyorsunuz demeyin. Her gün bu yollarda dolaşıyorum. Yeni yapılan yerlerin hepsinde hata var. Özellikle çökmeler çok. Aklımda kalan bir iki yere hemen bir tanesini söyleyeyim. Mert Ekmek Fırını'nın 3-5 metre berisine bakın, görürsünüz çökmeyi. Yine aynı yol üzerinde gene beride bayağı bir çökmüş yol. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkürler. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen neredesin ya?
Buralardayım abi.
Geçen ben geldim, dükkanda kimse yoktu. Girdim içeriye, video çektim. Sen yoktun burada. Ya müşteridesin de kardeşim, burada biz de müşteriyiz.
Müşterideyiz devamlı.
Bak geldik buraya.
Açık yazıyor.
Açık yazıyor da yani açık, hakikaten doğru açıktı. Girdim içeri, şöyle bir tur attım tek başıma. Canım sıkıldı, kendi kendime sohbet ettim.
Tamam, gördüm ben seyrettim.
Cevap veren yok.
Ondan sonra kaçtın gittin.
Kaçtım gittim.
Bir ara kuşla muhabbet ettim öyle hafiften. Orada kuşum varmış.
Evet abi. Evet abi, kuşlarımız var.
Şimdi bir arkadaş duşakabin soruyor bana.
Evet abi.
Fiyatlar nasıl diyor. Almanya'dan gelecek.
Tamam.
Duşakabin yaptıracak.
Değişiyor abi fiyatlarımız.
Sen şimdi bana bir özelliği nedir, niteliği nedir?
Ölçüye göre değişiyor. Ne istersiniz?
Cam mıdır bu, alüminyum mudur, nedir? Anlat bakalım neymiş bu?
Yerli Paşabahçe'nin camıdır.
Bu tamperli mamperli dediğin camdan mı?
Kırılmaz tamperlidir budur.
Kırılmaz.
Kırılmaz tamperli camdır. Ürünlerimiz bu şekildedir.
Ben bizim bir biraderin evine duşakabin sen mi yaptın?
Evet.
Sarı, onlar nasıl bir şey?
<coughs> Biz yaptık. Sarı alüminyum paslanmaz. Yani şunların
Abdullah Korkmaz'ın evine sen mi taktın duşakabin? Abdullah Korkmaz. Şeyde, bizim derenin öbür tarafında.
ben taktım.
Yaşlı bir adam.
Ben taktım. Genelde %70'ini biz takıyoruz.
Öyle mi?
Tabii yerli üretim olduğu için.
Ha.
Fiyatlarımız değişiyor işte.
Fiyatlar nasıl şimdi ustam?
1700, 2000, 2500 arası değişiyor.
Bir
1800, 1900, 2000. Ürüne göre.
ürüne göre değişiyor. İndirim bir şey yapıyor mu? Kredi kartı, taksit, maksit olaylar falan var mı?
Yok. %18 yok. Nakit.
Taksit yok, hepsi peşin mi?
Peşin nakit.
Benim param yoksa ne yapacağız?
Sonra vereceksiniz.
Sonra vereceğiz.
Problem yok.
Ben fakirsem ne olacak?
Bir ayar çekeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Vallahi. <laughs> İyi ustam, ben bilgi vereyim arkadaşlar. Sen 1700-1800'den başlıyor yukarı doğru gidiyor dedin yani.
Tamam. Evet. Evet.
Neyi fark ediyor fiyatlar arasında bu?
Ölçü.
He?
Mesela 90-90 ürün şu an.
Ha, ölçü fark ediyor.
Tabii ölçüye göre.
Senin verdiğin bu fiyat 90-90 üzerinden mi?
90-90 üzerinden montaj dahil fiyatlarımız.
Montaj dahil.
Montaj dahil. Adrese teslim.
Ya ölçüde bir 5 santim 10 santim büyüme oldu, fiyat yükseliyor mu?
Yok, 5 santim 10 santim fark etmiyor.
90-90 diye de %100 oldu mesela.
Fark etmiyor. 2 metreye kadar aynıdır. Standarttır.
Öyle mi?
2 metreye kadar. 2 metrenin üstü değişiyor. %15.
Anladım. Ben sana teşekkür ettim. İsim neydi bu arada?
Ben de Halil. Halil Duş.
Ali. Evet.
Ediz Duş.
Ediz Duş. Tamam kardeşim, hayırlı işler olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Görüşürüz, Allah'a emanet ol. Geçen geldim, kimse yoktu burada. Kendi kafamıza göre şöyle binelim bisiklete. Oo Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim ya Resulallah. Şuradan bir yerden aşağı sahile doğru ineyim. İskelede mutlaka bizimkileri bulurum. Eski Şarköy Devlet Hastanesi.
Şunu kaydıramadım ya. Niye öyle oldu ki? Heh, şöyle kaydırdım şimdi. Aferin bana. Becerdim. Hava çok bulutlu. Yağmur yağdım yağacak. Ey koçum benim ben. Bisiklete bak yağ gibi gidiyor ya. Sesin sesi yok. Sepetten biraz böyle tıkır tıkır sesi geliyor ama. Öteki bisikletin yanında bu ses hiçbir şey değil ya. Ötekinin koltuğundan gıcıdı gıcıdı ses geliyordu. Sinirim bozuluyordu. O bisiklete vallahi var ya, verdiğim parayı hiçbir şey vermedim. Özellikle 2 sene önce yazın haftada 2 defa 3 defa tekerlek patlar ya. Ne zaman Kovalık mevkine buralara gelmiş olsam hep tekerlek patladı. Bisiklete normal gittim, hep böyle yürüyerek geri geldim, elimde bisiklet. Tekerlek patladı. Bisikletçileri zengin ettim yani <laughs> geçen sene. Ondan önceki sene. Bana da ne kadar keyifle gidiyorum ya. Allah neşemizi bozmasın ya Rabbi. Evet, üniversitenin oraya kadar geldik. Üniversite sokağın oradayım. Şimdi buradan artık aşağı ineyim, iskeleye doğru döneyim. Biraderle takılalım biraz. Gidecek öğlen gibi. Buradan bir aşağı iniş yapalım diyeceğim. Burada kuçkuçuları görüyorum. Saldırabilir mi? Allah, her şey beklenir. Buradan inecektim. Köpeği gördüm, yolumu değiştirdim. İleriden ineceğim. Mecbur. İşte. Erdal, gene nasipte sen varsın kardeşim.
Hiç kimse kimsenin nasibini alamazmış. Bak yine senin evini görmek sana nasip oldu. Videoları izlediğini biliyorum. Kardeşim evini görebilirsin. Gayet güzel, sakin. Sokağın. Bak Erdinç Bey'le de komşu oldum bu arada. Ha. İkiniz de takipçimsiniz. İkiniz de Almanya'dan. Erdinç Bey bayağı bir toparlamış evi bu arada. Havuzunu da yapmış. Havuz biraz küçük olmuş ama herhalde maliyeti yüksek olur büyük olunca. Tahminimce ondan biraz fedakarlık etmiş. Feragat etmiş. Aferin, buldum sonunda. Buralarda köpek möpek görmüyorsam buradan sahile ineyim. Buralarda köpek falan göremiyorum. Oradan ineyim. Evet. Sepete bir çözüm bulmam lazım. Bisiklette ses yok, sepette var. Bu yollarda da yani bu kadar zıplaması, ses yapmasına sebep oluyor. Bunlar çok uzun çünkü. Hoppa. Sahile doğru indik. Buna bir çözüm bulmam lazım. Yani böyle olmaz. Ama bir yöntem bulacağız. Allah. Şarköy'de gözle görülen şöyle az boş arazi. Onlardan birileri de buraları. Çok fazla gitmez diye düşünüyorum. 8-10 sene içinde buraları da dolar yani. Güzel yerler. Buradan şimdi ilerlerde biraderimi göremiyorum. Demek ki daha bu taraflara gelmedi. Ben şimdi buradan iskeleye doğru gideyim. Muhtemelen oralardadır. Deniz dalgalı, hava bulutlu. Biraz sahil esintili. Sepet boş diye mi acaba? Ondan böyle biraz sıkı sıkı ses yapıyor. İçine birkaç bir şey olsa acaba ses keser mi? Ağırlık olarak. Mesela bir litrelik su şişesi koysam bir bez parçasının üstüne acaba ses kesilir mi? Bence kesilir diye düşündüm. Denemek lazım aslında. Küçük kuzular yatıyor orada. Keyifleri bozmayayım. Uzak geçiyorum mahsus. Olur ya, beni çok severler. Peşime düşerler. <clears throat> Biraz esinti var. <clears throat> Buradan inecektim aslında. Buradan inemedim. Köpek gördüm. Vazgeçtim. Buralar biraz soğuk. Fermuarı biraz daha yukarı doğru çekeyim. Göğsümden girmesin soğuk. Üşüttürüyor. Kış dönemindeyiz artık. Kar da yağsa yeridir. Bugün 31 Aralık mı ya? Galiba 31 Aralık. Yani yılın son günü. Dün çekmiştim video da. Bu da ekstra olacak. Bu aletler de Şarköy'de bayağı yaygın. Bugün günler ne? Bugün cuma. Herhalde bayan pazara gidiyor. Yüklemiş bisikletini. Satış için ne yapsın? Ekmek parası herkesin geliri diyelim. Bu binada güçlendirme yapacaklardı galiba. Kapısını, çerçevesini, her şeyini indirirler. Neyi bekliyorlarsa artık. Sadece ana duvarlar kalmış. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah.
O ne güzel. Martılar çöreklenmiş oraya. O ne güzel. Şimdi bu şeyin iç tarafından geçeyim. Bana soruyorlar bazen yorumlarda. Limanın girişindeki inşaat ne alemde? Oraya ne yapılıyor? Geçen videolarda afişin üzerindeki görmüş olduğum resimleri çekmiştim sizler için. Afişlerde iki tane basket sahası, bir tane ayrıyeten başka bir şey, bir de bir kafe türü gibi bir yer yapılıyor herhalde. Yine çekeyim. Şöyle yavaş yavaş geçeceğim buradan. Zaten şu anda gördüğünüz gibi daha sabah saat kaç? Arkadaşlar çalışanlar mıdır nedir? Burası tuvalet olabilir. Sağ sol bayanlar erkekler için. Elemanlar çay molası yapmışlar. Daha saat kaç ki? Her neyse. Beni ilgilendirmez. Orası o alemde. Bu beton olduğu yer boş. Beton olduğu yer boş. Bu basket sahası dediğim gibi. Şu konumda aşağı yukarı potolar yok. Ön taraftan çekmiştim. Bu çift taraflı oturmak için, seyirciler için tribün gibi bir şey yapmışlar. Bir diğer basket sahası da burası. Onun dışında burada yine bir küçük bir yer var. Acaba ne yapılacak? Bitince göreceğiz. Yapıldıkça bir şeyler çekmeye devam edeceğim. Bu arada çok sayıda martı görüyorum. Hoppa, düşüyordum valla. Şu teli düzelteyim de uğraştım. Sesi kesin diye. Ona başka bir yöntem bulacağız. Şimdi uğraşamayacağım ama en yakın zamanda onu çözeceğiz. Bizim deniz kızı bu sene de evde kaldı. Koca bulamadık buna.
Buradan görüyorum bizim iki biraderi Şener Demir, Tamer Demir dönüşe geçmişler. İskelede zaten bulacağımı tahmin ediyordum da. Acaba üşümüş gibi halim var.
Şey olur.
Valla.
Gelmiş bir şey.
Ne? Aa. Ya döndüm geriye, arkamdan gelmedin.
Ben kaybettim seni.
Ya ben sağa döndüm ben ya.
Ya ben sola gittim.
Ha. Şuradan ben de döneyim de videoyu bitirelim olmazsa. Deniz yine kurtulmuş. Dalgalar coşmuş burada. Gördüğünüz gibi. O doğru. Hava pırıl pırıl açık. Net bir görüntü var. Nereye gidiyor? He? Erkenden mi gidecek? Öyle. Doğru, burada 2 saat fazla dursan olacak ki.
Yani.
Burada onun için çıksın bir önce yola gitsin yani.
Tamam değil. O almaya gidiyor.
He. Tamam o zaman ben de evin oraya gidelim, o zaman onu geçirelim, onu gitsin. O şey Ahmet'in çocukla gidecekler değil mi onlar?
Ya oraya geldim.
Yalnız gitmesin zaten ya, tehlikeli. Öğlen gibi gidecekti birader. Karar vermiş. Zaten hava bozuk. Çok fazla yapılacak bir şey de yok burada. Karar almış. Şimdi gidecek herhalde. Bence isabetli bir karar zaten. Yolcu olunca gerek. Bir an önce yola çıksın gitsin. Çünkü PCR testini yapılıyor ya. 24 saat içinde mi Türkiye'den çıkması gerekiyor galiba onun.
Evet, bu videomuzda yolların bozuk ve çökük olan yerlerinden bahsetmiştim. Şurada bir yerden geçerken özellikle dikkatimi çekmişti. Videonun başlarında söylediğim yer şurasıydı. Bakın zaten şuralar çökmüş bak. Şurası çökmüş. Şurası bakın ne kadar çökmüş. Ve bu parke taşlar yeni döşendi. Yeni yapılan yer jilet gibi olur. Kayma, bilmem ne, çökme falan olmaması lazım. Bakın. Şuralar hemen bozulmuş. Bak, buraları bozulmuş. Şurası çökmüş. Buralar çökmüş. Neyse. Belediyenin yetkileri bunları kontrol etmesi lazım. Buralar yeni yapıldı kardeşim. Bunlar nasıl çöker? Hesap sorulması lazım ama hesap soran kimse olmadığı için salla başını al maaşını devam ediyor bu işler. Bence yanlış. Ben fikrimi söylüyorum. Bana ister kızın ister darılın. Bu işleri denetlenmesi gerekir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımıza abone değilseniz sağ altta abone ol butonuna dokunup abone olabilirsiniz. Ayrıca katıl butonu da var. O sizin tercihiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.